Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca benim vlogumu çekeceğiz. Yani ne yaptığımı. Ama yani burada yaptığım bazı şeyler gerçekle alakası yok. Yani P K X D'de yaptığım şeyler olmadığı için bazen em, oraları yapamayacağım. Yani başka şeyler yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben dışarı çıkacağım bu vlogda bazen. Ama dışarı ben tek başıma çıkmıyorum. Bu oyunda annemle çıkıyorum aslında ama bu oyunu annemi de ekleyemeyeceğim için tek başıma gibi. Bu arada benim bir tane küçük kardeşim var. O küçük kardeşime de böyle bir şey yaptım. Yani siz anlarsınız. O zaman videomuza geçelim.
Uyandım. Çok garip. Üstümü giyeyim. Arkadaşlar burada gene küçük bir uyarı. Buradaki şeyler komiklik amaçlı yaptım ama bazı şeyleri gerçekten çok cringe oldu. Yani anlayın siz beni, cringe bir vlog. Tamam mı? Ee, bazı yerleri keserim zaten, aşırı cringe oldu. Neyse devam. Devam.
Tamam ki. Üstümü giydim. Şimdi kahvaltıya gideyim. Evet, acaba annem ne yapmış? Çok acıktım. Neyse birazcık da Ali Hamza ile oynayayım bari. Ali Hamza ne yapıyorsun? Oh, seni yerim.
Bazen düşünüyorum da ablam cidden kafayı yemiş olabilir. Neyse ben de birazcık evin içine kaçayım bari, dolaşayım ablamı. Peşinden koşturayım. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Oo. Dans, dans. İyi, çok iyi. Uy, birazcık şunun üstüne çıkayım. Yaramazlık yapmak en sevdiğim, en sevdiğim. Hı, şunun üstüne çıkayım. Başka yaramazlık yapacağım şey. Şunun üstüne çıkayım. Şunu devireyim, devireyim, devireyim. Ondan sonra ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapsam, ne yapsam ki? Şu masanın üstüne çıkayım. Ay çıkamadım ki. Ay ay çıkamıyorum. Çıkamadım ya. Üf, şunun üstüne birazcık depineyim. Hmm. Sonrasında başka ne yapabilirim? Ne gibi yaramazlık? Hı, ablamın odasına gireceğim ve her şeyi alt üst edeceğim. En güzeli, en sevdiğim, en sevdiğim. Her şeyi kır, dök. Hı, bunu yırt, bunu yırt, bunu yırt. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra başka, başka, başka. Bunu da yırt, bunu da yırt. Heh, tamam, her şeyi mahvettiğime göre artık gidebilirim.
Ali Hamza nerelere gittin gene ya? Neyse ben birazcık odama gideyim bari. Ali Hamza gene bunu yırtmaya çalışmış. Ama yırtamamış. Neyse. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Buruşturmuş ama olsun. Neyse şu Ali Hamza'yı anneme bırakayım da ben bari birazcık oyun falan oynayayım. Hmm, canım çok sıkıldı ya. Neyse kendi kendime birazcık dans edeyim bari. Neyse birazcık dışarı çıkıp dondurma yiyeyim bari. Ay akşam oldu ya, benim de çok uykum geldi. Pijamalarımı giyip yatayım. Hı, alayım şuradan kıyafetlerimi giyineyim. Kadar uykum geldi ki şimdi nasıl uyurum?
Evet arkadaşlar, günlük vlogum bu kadardı. Yani ben aslında gün içerisinde dediğim gibi P K X D'de yaptığım şeylerin de çoğu yok. Ben bir şey ekleyeceğim dedim ama eklemedim. Benim videom bu kadar oldu. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Öptüm, bay bay.